Oo! Ha ya ya! Knockout! Huh!
Vay be Cuphead, tüm gün bosslarla savaşmak çok zor.
Bosslarla savaşmak susattı değil mi Mugman? Sanırım içecek bir şeyler bulmamız lazım. Anda fikrim var.
Hayır.
Hadi Mugman.
Hayır.
Mugman.
Hayır.
Mugman.
Beni içemezsin.
Niye ki?
Çünkü burada ne olduğunu kimse bilmiyor. Sadece beyin, sadece fan teorileri var. Kan da olabilir, beyin de olabilir. Ama hiç bilmiyorum. Sadece fan teorileri var.
Seni içemezsem kendimi içeceğim.
Bunu az sakın yapma. Hay Allah.
Bunun tadı çok güzel.
Ah.
Oh, ah. Hı? Gördün mü Mugman? Kendimi içtim ve çok lezzetliydi. Ve bana hiçbir şey olmadı.
Kendisi yüzünden öldü.
Beni canlandır!
Aptal olduğunu söyle.
Cesetimi çiğnemen gerek. Tamam, ben bir aptalım.
Tamam bro, ok bro.
Knockout.
Hey, aslında tadı güzelmiş. Mugman ne?